Evet, bugün ülkemiz ve milletimiz açısından tarihi bir anı yaşıyor, çok önemli bir aşamaya geçiyor. Türkiye'yi daha da büyütmek için önemli adımları atıyoruz. Burada şu hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Bugün açıklayacağımız demokratikleşme paketi bir ilk değildir. Bir son da olmayacaktır. Bu paket bir ilk değildir. Zira Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'in devrim niteliğindeki adımları Türkiye'yi her yönden ileri standartlara ulaştırmayı, muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmayı hedeflemiştir. bin dokuz yüz ellide başlayan demokratikleşme tarihimiz boyunca da nice önemli adımlar atılmış, nice cesur reformlar gerçekleştirilmiştir. Özellikle üç Kasım iki bin iki seçimleriyle oluşan parlamento ve iş başına gelen hükümetimiz on bir yıllık süreç içinde çok önemli reformlar gerçekleştirmiş, demokratikleşme yolunda da çok cesur adımlar atmıştır. Bugün açıklayacağımız paket, Türkiye'nin demokratikleşme tarihinin, özellikle de son on bir yıllık sürecin tabii bir sonucudur. Bu paket bir son da değildir. Zira insanoğlu var oldukça değişim ve tekamül devam edecek, şartlar değiştikçe yeni ihtiyaçlar ortaya çıkacaktır. Dahası Türkiye demokratikleşme sürecinde yaşanan kesintiler nedeniyle bugünlerde ayağında prangalarla, zincirlerle, ağırlıklarla ta bugüne kadar ulaşmıştır. Açıklayacağımız paket elbette Türkiye'yi bütün ağırlıklarından kurtaracak, bütün tortuları temizleyecek bir paket değildir. Ancak bu istikamette, bu hedef doğrultusunda çok önemli bir aşamadır.